Türk Borçlar Kanunumuzun yetmiş ikinci maddesi şu şekildedir. Haksız fiillerden doğan borç ilişkileri, zamanaşımı, kural. Madde yetmiş iki, tazminat istemi, zarar görenin zararı ve tazminat yükümlüsünü öğrendiği tarihten başlayarak iki yılın ve her halde fiilin işlendiği tarihten başlayarak on yılın geçmesiyle zamanaşımına uğrar. Ancak, tazminat ceza kanunlarının daha uzun bir zamanaşımı öngördüğü cezayı gerektiren bir fiilden doğmuşsa, bu zamanaşımı uygulanır. Haksız fiil dolayısıyla zarar gören bakımından bir borç doğmuşsa zarar gören, haksız fiilden doğan tazminat istemi zamanaşımına uğramış olsa bile, her zaman bu borcu ifadan kaçınabilir. Gerekçe. Türk Borçlar Kanunu'nun yetmiş ikinci maddesinin gerekçesi şu şekildedir. sekiz yüz on sekiz sayılı Borçlar Kanunu'nun altmışıncı maddesini karşılamaktadır. Tasarının iki fıkradan oluşan yetmiş birinci maddesinde, haksız fiilden doğan tazminat isteminin zamanaşımı süresi düzenlenmektedir. sekiz yüz on sekiz sayılı Borçlar Kanunu'nun söz konusu maddesinin kenar başlığında kullanılan F, müruru zaman şeklindeki ibare, tasarının yetmiş birinci maddesinde, yüzüncü zaman aşımı, birinci kural şeklinde değiştirilmiştir. sekiz yüz on sekiz sayılı Borçlar Kanunu'nun altmışıncı maddesinin ikinci fıkrası hükmü, tasarının yetmiş birinci maddesinin birinci fıkrasıyla birleştirildiği için, sekiz yüz on sekiz sayılı Borçlar Kanunu'nda üç fıkradan oluşan madde, tasarıda iki fıkraya dönüştürülmüştür. sekiz yüz on sekiz sayılı Borçlar Kanunu'nun altmışıncı maddesinin birinci fıkrasında kullanılan, zarar ve ziyan yahut manevi zarar nedeniyle nakdi bir meblağ tediyesine müteallik dava şeklindeki ibare yerine, tasarının yetmiş birinci maddesinin birinci fıkrasında, kısaca, tazminat istemi ibaresi kullanılmıştır. Gerçekten, tazminat isteminin mutlaka bir dava açılarak ileri sürülmesi şart olmayıp, bu istem dava dışında da ileri sürülebilir. Haksız fiil tazminatı için, sekiz yüz on sekiz sayılı Borçlar Kanunu'nda öngörülen bir yıllık kısa zaman aşımı süresinin, yetersiz bulunması nedeniyle, tasarıda iki yıla çıkarılması öngörülmüştür. Nitekim, motorlu taşıt işletenlerin sebep oldukları maddi zararlar da, niteliği itibarıyla bir haksız fiil oluşturduğu halde, bu tür zararlardan doğan sorumluluk, iki bin dokuz yüz on sekiz sayılı Karayolları Trafik Kanunu'nda iki yıllık zaman aşımı süresine tabi tutulmuştur. Ayrıca, sekiz yüz on sekiz sayılı Borçlar Kanunu'nda on yıllık uzun zaman aşımı süresi için kullanılan, zararı müstelzim fiilin vukuundan itibaren, şeklindeki ibarenin, haksız fiilin, zarar unsuru gerçekleşmedikçe, fiilin işlendiği tarihten itibaren kaç yıl geçerse geçsin, haksız fiil nedeniyle tazminat isteminin zaman aşımına uğramayacağı şeklinde yorumlanmasını önlemek amacıyla, bu ibare, her halde, fiilin işlendiği tarihten başlayarak, şeklinde değiştirilmiş ve sekiz yüz on sekiz sayılı Borçlar Kanunu'ndaki on yıllık uzun zaman aşımı süresinin de, bu değişiklik göz önünde tutularak yirmi yıla çıkarılması öngörülmüştür. Nitekim, haksız fiil zaman aşımı süreleri olarak Alman Medeni Kanunu'nun B G B sekiz yüz elli ikinci maddesinde on ve otuz yıllık süreler öngörülmüştür.
sekiz yüz on sekiz sayılı Borçlar Kanunu'nun altmışıncı maddesinin ikinci fıkrasında kullanılan, eğer haksız bir fiil, mutazarrır olan taraf aleyhinde bir alacak tevlit etmiş olursa, şeklindeki ibare, haksız fiil dolayısıyla zarar gören bakımından bir borç doğmuşsa, şeklinde değiştirilmiştir. sekiz yüz on sekiz sayılı Borçlar Kanunu'nun altmışıncı maddesinin ikinci fıkrasında kullanılan, mutazarrır kendisinin tazminat talebi müruru zaman ile sakıt olsa bile o alacağı vermekten imtina edebilir, şeklindeki hüküm ise, tasarının yetmiş birinci maddesinde, zarar gören, haksız fiilden doğan tazminat istemi zamanaşımına uğramış olsa bile, her zaman bu borcu ifadan kaçınabilir şeklinde ifade edilmiştir. Komisyon, bu gibi sonuçlarda çözümün, haksız fiil kurumunun analizinde aranması gerektiği değerlendirmesinde bulunmuş, süreyi on yıla indiren önergede temel çözümü ortaya koymuştur. Buna göre, haksız fiilin, sonuç unsurunun üzerinde durulması gerekir. Sonuç, eylemin, hareket unsurunun dış dünyada meydana getirdiği ve hukukun hüküm tertip ettiği değişikliktir. Profesör Doktor Kaneti, Selim. Haksız fiilde ani sonuçlu olaylarda hukuka aykırılık unsuru, İ S T, iki bin yedi, S, on dokuz ve C I V. Hareketten hemen sonra meydana gelen ölüm, yaralanma ve hasar gibi ani sonuçlar yönünden bir sorun yoktur. Bu hallerde, hareketle sonuç arasında uzun bir zaman bulunmamaktadır. Hareketle sonuç arasına uzun bir zamanın girdiği hallerde sorun doğmaktadır. Sözgelimi kimi kimyasal ya da radyoaktif kökenli kazalarda hareket unsuru ile dış dünyadaki değişiklik, sonuç unsuru arasına, yarım asrı aşan bir süre girebilir. Radyoaktif kaza çevresinde elli yıl sonra elsiz kolsuz doğumun gerçekleşmesi farazi örneği uyarıcıdır. İlliyet bağının varlığı halinde bu örnekte nükleer santraldeki patlama, haksız fiilin hareket unsurunu, noksan doğum ise, haksız fiilin sonuç unsurunu, cismani zararı ifade eder. Bu somut örnekte haksız fiilin işlendiği tarih, hareketin oluştuğu patlama tarihi değil, sonucun meydana geldiği noksan doğum tarihidir. Haksız fiil, noksan doğum tarihinde tamamlanmış olmaktadır. Profesör Doktor Henri Deschenaux, Profesör Doktor Pierre Tercier. Sorumluluk Hukuku. Selim Özdemir çevirisi, A N K, bin dokuz yüz seksen üç S bir iki ila on üç. Hareket ve sonuç haksız fiil bütününü oluşturan kurucu unsurlar olup sonucu meydana gelmemiş harekete bir hüküm tertip olunamaz. Öte yandan aynı hareketin farklı zamanlarda birden fazla sonuç doğurması mümkündür. Çernobil kazasından sonra birden fazla özürlü doğum gibi. Her sonucun meydana geldiği tarihe göre zaman aşımının başlangıcı farklı olacaktır. Bu gibi hallerde zarar, ancak ve ancak sonucun meydana geldiği tarihte oluşmuş olacağından, kısa süreli zaman aşımının da başlangıç tarihi zorunlu olarak, sonucun meydana geldiği tarih sonrasındaki öğrenme tarihi olacaktır.
Tasarının yetmiş birinci maddesinin birinci fıkrası, uzun zaman aşımı başlangıcına temel alınan fiil terimi eylemin sonuç unsurunun meydana geldiği tarihi içerdiğine, fiilin sonucun meydana geldiği tarihte oluşmuş sayıldığına göre, sonucu on yıl sonra meydana gelen fiillerde dahi zaman aşımının dolmamış bulunması karşısında, yirmi yılın ibaresi, on yılın şeklinde değiştirilmiş ve madde teselsül nedeniyle yetmiş ikinci madde olarak kabul edilmiştir. T B M M tartışma ve kabul metni. yetmiş ikinci maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler. Kabul etmeyenler. Kabul edilmiştir.